Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan.
Evet herkese merhaba bakın. Bugün Garry's Mod'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, videoların devamı için likelamayı unutmayın. İyi seyirler. Aha yine yine öcüyüm, yine öcüyüm.
Aa, kupa oldum, kupa oldum. Kupa oldum ben. Nereye gideyim Orkun?
Değildi.
Şimdi. Ha?
Sandalye oldum abi.
Abi abi bak şey al, küçük küçük bir şey al Alp. Alp küçük bir şey al, beni takip et. Bir dakika.
Kupa oldum, kupa kupa.
Fare aldım ama.
Tamam abi.
Neredesin?
Bir dakika bulacağım şimdi. Bir, bir nesne olabilsem.
Yeah. Alp sessiz ol lan.
Abi masa oldum.
Kupa oldum, kupa oldum, kupa oldum.
Abi kocaman bir masa oldum ben.
Aa,
Küçük küçük bir şey yok mu? Abi küçük.
<laughs> Küçük bir şey oldu dedi, masa oldu abi.
Abi küçük bir şey yok. Abi küçük bir şey. Sandalye oldum. Abi. <laughs> Çok karıştırdık biz ortalığı. Abi.
Abi ben niye mouse olamıyorum?
Mantarlar servis.
Aa ben tuvalet rulosu oldum be. Ha ha kupa kupa kupa. Kupa oldum. Tamam. Neredesiniz? Alp neredesin?
Adam tuvalet kağıdı oldu.
Ben şu an base'deyim.
Abi abi şurada bir tane kupa var. O sen değil misin?
O benim abi. Beyaz kupa. Abi biri masa olmuş. İnanmış.
Abi ben masa oldum da sonra geri attım yanlışlıkla. Dur. Abi dur, saklansaydık iyiydi.
Abi.
Abi ben ben
Ben saklandım, şu an çöp kutunun içindeyim.
çöp kutunun içindeyim. Abi niye üstüme, kim o üstüme düşüren onu? Abi onu kim üstüme düşürüyor?
<laughs>
Oha burası güzel spotmuş. Abi abi niye hareket ettiriyoruz? Abi bombayla dolu gidecek adam, kaç! Oo adamı bait, baitledim tamam.
Yeah.
Adamı baitledim.
Yeah.
Tamam adam G G.
Yeah. Allah.
Aha, Doktor Gordon Freeman. Doktor da.
Dahtır. Doktor.
Doktor.
Aaaa!
Doktor Wu.
Allah. Allah.
Ha Sezer, bu arada ben takım elbiseyi de topladım abi.
Bir tane sandalye var, koşuyor şu an.
Abi. Abi çok güzel.
Sana kupa yanıma geldi.
Abi ben kardan adam olmaya gidiyorum.
Allah. Allah yardım.
Mission kardan adam has started. Orada ses efekti koyarım herhalde.
Öldüm lan.
Oha, bomba attı abi.
Or oraya inşallah ses efekti koyarım. Koymazsam hiç komik değil çünkü. Koymazsam cidden komik değil.
Neye?
Kardan adam, kardan adam mission has started yaptım ya.
Neye lan?
Aa kötü adam. Abi biz de keşke dövebilsek adamları, ne güzel olurdu. Wow wow.
Ha, evet abi, Minecraft'taki gibi.
Aynen aynen dövüyorsun ya. Abi ben kardan adam bulamıyorum. Kardan adam.
Minecraft'ı dövüyor musun?
Evet abi. Abi kardan adam nerede? Ay yanlış yerdeyiz. Sıçtık. Ben de abi taunt atın.
Evet.
F üçle taunt atılıyor. Taunt atın sürekli. Bad boys, bad boys.
Abi adam bomba attı.
What you gonna do?
Yüzsüz herif ya.
What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. Aa kafam sıkıştı. Aa.
What you gonna do?
What you gonna...
Oh, we
Abi adamın içinden geçtim, adamın umurunda değil ya. Oha burada çok fazla adam var. Nüfus kalabalık. Bu bu Hindiye abi abi. Buraya kalabalık, buraya kalabalık.
<laughs> A- abi kardan adam bulamıyorum. Abi alaka aynı yere çıkıyorum. Bir tane daha ka- karlı yer vardı. Nerede orası? Kardan adam yok abi.
Gir, gir buradan yukarı çık bak anlatayım. Gir.
Ha gidiyorum abi.
Devam et, sola gir. Pardon sağa gir. Ta, ne solu?
Abi sağ neresi?
Dümdüz devam et.
Devam ediyorum abi.
Ya, devam et. Gir sağa buradan.
Evet abi.
Devam et. Bir daha sağa gir.
Ama Orkun'u arıyorum abi. Heh, Orkun işte.
Buradan nereye gideyim abi?
Dikkat et. Düz sola gireceğim buradan.
Tamam abi girdim.
Orkun saptı sol. Orkun sol.
Şimdi sağa git.
Orkun sol kulvardan gidiyor. Orkun. Orkun.
Devam et buradan. Sağa gir.
Aha G G.
Ölme. Ölme. Orkun ölme.
G G.
<laughs>
Abi. Baited! <laughs> Aa geliyorlar. Abi. Aa sıçtık sıçtık. Sıçtık.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Aha kaç.
Sıçtık.
<laughs> Dağılma ne tür yerde bunlar?
Abi. Abi nüfusları fazla. Abi abi yol söyleyin bana.
Sağa gir. Devam et. Sağa gir. Sola sola sağa gir. Devam et.
Orkun kaç.
Ha, atla da aşağı.
Ne?
Burası kardan adamlı yer.
Aha.
Kaç Orkun, kaç Orkun.
Orkun'un kendileri.
Kar oldum. Karlı adam oldum. Ka ka abi karlı adama kaydılar. <laughs> Yapmayın, karlı adama kaymayın.
Yeah.
Karlı adam ne ya?
Karlı adama kaymayın ne ya?
Karlı adam ne ya?
Karlı adam ne abi?
Abi karlı adam ne ya?
Abi Javi, abi Cihanko nasıl komando oldu?
Ay.
Abi Cihan komando olmuş.
Abi Cihan kumanda.
Yolo. Yolo.
Kumanda Cihan. Kumanda Cihan.
Yolo.
Oğlum niye bana yapıyorsun? Köylü müsün?
<laughs> Abi üç kişi. Abi.
Ta tavşan komanda.
Abi.
<laughs>
Abi.
Önceki hayat...
Abi. Waited. <laughs> Abi.
Önceki hayatında ku-
Abi biz kazanırsak yine biz prop olacağız. Cihan kazan. Cihan ne olur ölme. Oo gerçi üç kişi varmış daha.
on beş saniye daha önce.
Daha üç kişi var oğlum, aldık aldık.
Orkun, Orkun.
Efendim.
Şey, Cihan önceki hayatında tavşanmış abi, şimdi komando olmuş.
Abi.
Yolo.
Reenkarne oldu Cihan.
Ça- çarpılmış abi.
Oo kazandık yine propuz.
Yolo.
Hatta eskiden Cihan'ın adı Minnak Su'ymuş.
Ne?
Vay be.
Ne? Ne?
Minnak, min, minnak Su.
Abi saksı var abi, saksı var.
Minnak.
Bahçede saksı var.